En iyi şekilde yapan, zıplayan, atlayan, yeri geldiğinde taklalar atan. Bizler için, sizler için, çocuklar için geldi. Az sonra muhteşem bir gösteriyle bizlerle birlikte olacaklar.
Evet, sömestre girdik. Artık bugün çocuklar karnelerimizi alıyor. Anneler düşünüyor, taşınıyor tabii. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
2 hafta.
2 hafta.
Mesela ben, misal, 2 tane oğlan çocuğuyla ne yapacağım?
Ne yapacağız?
Hemen düşünüyorum. Az sonra gösteriyi izleyeceksiniz. Benim akşama biletim var. Çocuklarımı götüreceğim, izlettireceğim. Çünkü gerçekten görülmesi gereken bir gösteri. O yüzden de stüdyomuzu bugün kapılarını onlara açtık.
Açtık.
Az sonra <laughs> muhteşem... Konuşamıyorum. Hay! Ha! Hayret bir şey ya.
Alalım.
Şimdi biraz özet girelim geçtiğimiz programlardan.
Ayrıca Banu Zorlu bizlerle birlikte olacak.
Onu da söyleyecektik.
Tüm güzelliği, şarkıları, filmleri, tüm zarafetiyle az sonra Banu Zorlu da bizlerle birlikte olacak.
Evet.
Ama önce biz diyoruz ki şu Rümeysa,
Şöyle 2 günün bir özetini yapalım.
nefes alamıyorum.
2 gün, önceki günün bir özetini yapalım.
Evet.
Sonrasında muhteşem bir şovla ve Banu Zorlu'yla karşınızda olacağız efendim.
Ay çok yoruldum. Buyur.
Buyurun. 2.17 boyuyla dünyanın en uzun kadını Karabüklü Rümeysa Gelgi geliyor efendim alkışlarınızla.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Nasıl sağlığın? Hayat nasıl gidiyor? Zor mu senin için? Ne gibi zorluklar yaşıyorsun?
Güzel gidiyor. Tabii ki bazı zorlukları var ama aşamayacak şeyler değil.
Hı hı. Aşılmayacak şeyler değil.
Kaç kardeşsin?
Benim bir ablam bir abim var. Üç kardeşiz.
3 kardeş. Onların, ben tutayım sana, ben size yardımcı olayım.
Teşekkür ederim.
Onların boyları falan normal.
Normal.
Yani ailede senin gibi olamaz da hani uzun boylu biri var mı?
Yok yani normalin dışında olan yok. Benim doğuştan bu rahatsızlığı.
Doğuştan.
Hı hı.
Ama ne zaman fark edildi yani bu?
Ben 4 aylıkken teşhis konulmuş ama doğuştan geliyor.
Hı hı.
Zaten ben 5 kilo 900 gram ve 59 santim olarak doğdum.
Ne kadar, ne kadar?
Oo.
5 kilo 900 gram ve 59 santim.
6 kilo neredeyse.
59 santim.
Seni bir ayağa alabilir miyiz?
Tabii.
İşte size. İşte size Rüvey. Nasıl havalar orada? <laughs>
Güzel. <laughs>
Şimdi kaç? 2.17.
Benim boyum uzanarak 2.17 aslında. Ayakta 2.13.6 santimetre.
2.13.6. Dünyanın en uzun boylu kadını olmak.
Ya biz de çok şey durmadık yani Rümeysa, senle baksana bana. Değil mi? Ben iyiyim yani, değil mi bak? Bana bak, iyiyim.
Ne iyisin, çocuğu gibi kaldın, iyiyim diyor.
Ha ne alakası var? İyiyim yani, boyuma bak yani, normal. Bir hobilerin neler? Evde mesela kendince bir şeyler yapar mısın? Neye ilgi duyarsın?
Şimdi şöyle, evde boş zamanlarımda genelde bilgisayar başında oluyorum ya da kitap okuyorum.
Dünyanın en uzun kadını olmak nasıl bir duygu?
Bu tabii çok gurur verici bir şey. Yani zor yanları var ama
En çok zorlandığın nokta ne oldu mesela?
Ben
İşte şeyde de, VTR'de de.
Mesela bir sultanı konuk aldığımızda sultanı tanıyorsun.
Evet, evet.
evet.
Bir araya geldin mi Sultan Kösen?
Yok hayır, sadece televizyondan ya da haberlerden.
Evet.
Kendisi şu anda az sonra bize bağlanacak ama şu anda dünyanın en kısa kızı telefon attığımızda.
Gördün mü onu bizim programımızda?
Bir onunla seni konuşturmak istiyoruz.
Televizyonda gördüm, evet, sizin
Bizim programımızda gördün mü?
Çok tatlı.
programınızda gördüm.
Bir günaydın diyelim ona. Günaydın.
Günaydın.
Ay ben seni yerim ya.
Seni yerim o sesini. Günaydın, nasılsın?
İyiyim.
Elif izliyor musun? Görebilir.
İzliyorum.
Gördün mü Rümeysa'yı?
Rümeysa ablanı gördün mü?
Gördüm.
Ya nasıl uzun boylu? Ya.
İzliyor musun bizi her gün? Sana selam yolluyoruz Elif'ciğim.
İzliyorum, izliyorum.
Ay yerim seni ben.
<laughs> Seni yerim. Sana çok güzel hediyeler aldık. O hediyeleri gönderiyoruz bugün. Onları giy, güzel güzel dolaş oralarda, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söylemek istiyor musun Rümeysa ablana?
Tamam.
Rümeysa 25 yaşında.
Siz 18 yaşındasınız.
As 18.
Ben 18 yaşındayım.
Evet.
Rümeysa 72 santim. Sen 18 yaşında 2.17.
Mesela,
2-13. 2-13.
2.13.
Evet.
evet. <laughs>
Ay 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 ay.
Senin ona abla demen lazım.
Yani tabii ki.
Aslında. <laughs> Ay canım benim. Peki mesela şeyden rahatsız olduğun oluyordur mutlaka. O zaman nasıl bir psikoloji yaşıyorsun? İnsanların sana bakışlarından, tepkilerinden.
Ama çok normal o tabii ki. Bu kadar uzun boylu birini görünce herkes dönüp bakar yani.
İnsanların tepki vermesi çok normal ama onun ne kadar mesela canını sıkıyor mu, sıkmıyor mu?
Küçüklüğümde ben zaten çok içe dönük ve çok utangaç biriydim.
Hı hı.
Tabii bu tür tepkiler beni daha çok çekingenleşmeme neden oluyordu ve
İçine kapıyordu.
Hı hı.
beni kırıyordu açıkçası.
Hı hı.
Ama büyüdükçe ailemin de bana verdiği özgüven sayesinde kendimle daha barışık biri olmaya ve bu tür davranışları kafama takmamaya başladım diyeyim.
Harika, harika.
Bu yüzden önceden beni üzen şeyleri şu an gülüp geçiyorum. Zaten rekortmen olduktan sonra da
İyice artık göğsünü göre göre.
bu tür tepkilerde önemli değişiklikler de oldu. Şimdi tabii ki insanlardan, beni hiç tanımayan kişilerden benimle gurur duyduklarını ve beni desteklediklerine dair çok güzel mesajlar aldım.
İnsanlara bakış açısı değişti mi? Ay ne güzel.
Harika.
Bundan çok onur duyuyorum.
Ah, ada sahillerinde bekliyorum. Yarim seni, seni istiyorum. Her zamanki yerimde bekliyorum. Beni şad et şadiye başı için. Ada sahillerinde bekliyorum. Yarim seni, Seni istiyorum, her zamanki yerimde bekliyorum. Beni şad et şadiye başın için.
Bir şey diyeceğim, dur dur alkışlamayın. Seni Mustafa Ceceli'yle tanıştıracağım ama ben de sana bir CD'mi yollayacağım.
Bari arada Alişan
Tabii çok
Arada beni de dinle ya.
da dinle.
Tamam.
Ah canım benim ya.
Şu an beni görüyor musun arada? Ha, beni dinle.
Gel buraya istersen çık.
Tamam mı? Söz bak, benim şarkımı da ezberleyeceğim.
Tamam.
Tamam, eğer bir daha gelirsen benim şarkılarımdan bir tane de söyleyeceksin. Ben de hemen bugün Mustafa Ceceli ile söz geçeceğim iletişime. İnşallah sizi tanıştıracağım.
Teşekkür ederim.
Hatta bir de istersen sana bir helikopterle İstanbul turu attırabiliriz. Helikopter binmek ister misin?
Şartlar uygun olursa?
İsterim ama binebilir miyim bilmiyorum.
Şartlar uygun olursa binersin. İnşallah.
Tamam, onun da inşallah uygun bir şeyini yapmaya çalışacağız.
İnşallah. Alişan'ın helikopteri varmış gibi konuşuyor.
Söz vermemekle
Seni daha fazla... Ne? Ne?
Helikopterin varmış gibi konuşuyorsun da.
Ya buluruz canım, ne olacak, kiralık buluruz, ne olacak?
Ya ne olacak ya? Sen iste yeter ki bulmaz mıyız? Aşk olsun. Peki.
ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede?
Rümeysa'ya buradan sevgiler, öpüyoruz onu.
Öpüyoruz.
Anneciğini, bütün ailesine selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Az sonra dediğimiz gibi muhteşem bir gösteri sizleri bekliyor. Uçan Yumurcaklar Akrobasi Topluluğu burada olacak. Muhteşem bir gösteri sunacak bize ama onun öncesinde...
Artık sanatçı konuğumuzu davet etmek istiyoruz.
Evet, kocaman alkışlarla.
Kocaman alkışlarla güzeller güzeli Banu Zorlu geliyor.
Alkışla!